Şimdi arkadaşlar merkezden aşağı doğru gidiyoruz. Çıkmak istemeyen kendisini koltuğun arkasına saklayabilir. Şu şekilde. Burası bildiğiniz kızlar matinesi. Yaralı kızlar grubu. Aşk acısı yaşayan kızlar. Aralarındaki tek mutlu benim. <laughs> Çünkü evlendim. <laughs> Sonsuz mutluluk. Evliyim ben. <laughs> Kızlar evliyim lütfen. <laughs> Arka taraf. Hareket yok orada.
Gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem.
Malatya kızları kampın eğlencesine yön veriyor. Yön, yön yalnız yön. Emine, ne haber? Dünyanın en uzun kızı. <laughs> Nereden?
Kaş.
Kaş.
Ha, Antalya mı demem gerekiyor?
Antalya. Antalya demek istedi. <laughs> Keşke oynamayı bilsem biraz oynardım ama sıfırım. Evet kızlar geliyorum. Çekinmek istemeyen kafasını nereye gömerse gömsün. <laughs> Buraya ses geliyormuş. Nereden geliyorsunuz?
Antalya. Adana.
Adana. Siirt. Burası tamamen Siirt mi? Üçüncü Siirt. Öleceğim. Burada çok cansız arkadaşlar buralar. Sen Kayseri'dendin değil mi?
Aynen.
Amigo olmak çok zor bir şey arkadaşlar. Amigoluk yapmak. Siz Antalya'dan mı? Samsun. Kızlar. <laughs> Aa, sen çekilmeyi çok seviyorsun. Siz ikiniz bayılıyorsunuz. Kameralar. <laughs> Abone oldunuz mu? Olmadınız hala. Fenasınız.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Toplandık.
Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık. Bir sinirle
Aşkım. Ömrüm. Lütfen.
Dinlendik. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Oo.
Oh, ah, günlerdir
Aa. Ben, ben yarım.
hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı?
Klip çek.
Oh, ah, beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yol veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu sence neden? Deli diyorlar hani reçetem, sırıtıyor ay bana geceden. Bana el salladı pencereden. Soyadım
Arkadaşlar şimdi konferans için bekliyoruz hepimiz. Kaldığımız otellerden geldik. Ramazan. <laughs> Ne hadi göster kendini yine.
Tamam. Tamam. Yok göstermem.
Göster.
Yakından.
Aa.
Dün tanıştık kendisiyle.
<laughs> Pastoral kanaldasın.
Evet, Pastoral Kanal.
<laughs>
Adını soyadını söyle.
Merakla bekliyorum videoyu.
Kanal varsa.
Siz nereden geliyordunuz?
Ankara.
Ankara'dan. Hangi bölüm?
Bitki koruma üçüncü sınıf öğrencisi.
Üçüncü sınıf öğrencisi.
Sizi görünce çok şaşırdım. Çok da beklemiyordum açıkçası.
Gerçekten mi? <laughs> Gerçekten.
<laughs>
Ee, ziraatle alakalı.
Fan club. Vallahi fanları var burada.
Ya takip ediyorum. Gördüm böyle dedim acaba o mu değil mi? Gerçekten oymuş. Çok şaşırdım.
Biri de yanına gel şey diyor. Çok teşekkür ederim sizin sayenizde tercih yaptım. Videolarını.
<laughs> Ya işte
İdolsün kızım.
Yani takip ediyorum, ne yaptın, ne etmişsin, hangi konuyla çalışıyorsun falan filan sürekli.
ama ya çok teşekkür.
Ama hiç gerçekten şok oldum, hiç beklemiyordum.
Yok tabii ki geleceğim. Böyle şeyler oldu mu mutlaka gelirim.
Senin kanalın varsa o da senin takip etsin.
Yok, benim kanalım yok.
Yani herkesin YouTube kanalı olamaz lütfen.
<laughs>
<laughs> Ay ben de çok mutlu oluyorum. Gerçekten tan- tanıyanlarla tanışınca çok mutlu oluyorum.
Şey gibi böyle izliyorum, arkada çalıp duruyor böyle. İzliyorum, o kendi kendine konuşuyor böyle.
Gerçekten mi?
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bence sen buraya oturmalısın çünkü.
<laughs> Fanlarımla. Bu kadar şey olmuyor. Üç üç <laughs> Bir celebrity sayılırım falan.
Hakla,
<laughs> Yok yok.
hakla karışmam lazım.
U T Ö'ye falan gelirsen orada da olacağım muhtemelen. Yani sürekli böyle şeylere sürekli
Yarın gel.
Aşağıdaki oteldeyiz.
katılıyorum. Lisanstan... Ha?
Aşağıdaki oteldeyiz.
Ha yok ben şeydeyim. UTOK dağdayız biz.
Dağdayız. Çok dedin ya, anlamadım.
Kızlar. UTOK Ulusal Tarım Öğrenci Kongrelerine de gidersen or- oralara da geliyorum ben.
Daha çok karşılaşırız.
Aynen bence de. Yok zaten ben hep katılıyorum. Lisans döneminden beri hep şeyim. <laughs> Çocuk <laughs> tamam daha fazla şey yapmayayım seni.
Kızlar Ramazan ne yaptı bir de onlar çekelim.
Ramazan evet senin yaptıklarını söyleyeyim mi burada?
Söyle.
Araya Yaren'i koydu.
Evet.
Dedi ki gelip dedi videolarını izlerim dedi. Beğeni atarım dedi. Ödevimi yapsın dedi ama
Ben hatırlamıyorum.
Biz hatırlamıyoruz.
Ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey yok.
Adıyamanlılar böyle. İşine geleni hatırlar, işine gelmeyeni hatırlamaz.
Öyle bir şey yok. Tabii tabii tabii.
Evet.
Ben de bir Şeyma Fan Club yöneticisi olarak
<laughs> Fan Club başkanı. <laughs>
çok mutluyum yan yana oturduğumuz için.
Ya.
Bize katkıların için <laughs> teşekkür ederiz. Bu kadar.
<laughs> Tamam.
Çok bu, bunu koyma, tamam mı?
Koyacağım.
Hayır, bunu koyma.
<laughs> Koyacağım.
Çok yakından çektiğim
Hayır, güzel görünüyorsun, parlıyorsun bebeğim. Şöyle işte arkadaşlar, hep birlikte böyleyiz.
şey yanlış söyledim. Yok.
Güzel, ortam güzel. Eğitimler de başlasa bir an önce. Çok erken uyandık biz, aşırı erken uyandık. Dağdaydık. Dağdaydık. Kızları dağa çıkardılar.
Dağda duygu.
Dağdayız yani öyle, neyse. El salla Rümeysa, çok güzel görünüyorsun.
Sayın Rektörümüz ve Dekanımız yoğun programlarından dolayı aramızda bulunamadığı için sizlere selamlarını iletmek isteriz. Kendileri öğleden sonraki oturumlarımıza katılacaktır. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın İl Gençlik ve Spor Müdürüm, Sayın İl Tarım ve Orman Müdürüm, Sayın Ziraat Mühendisleri Odası Kayseri Şubesi Yönetim Kurulu, Sayın Ziraat Odası Başkanlarım, fakültemizin değerli öğretim üyeleri, belediye mensupları ve sevgili meslektaşlarım. yirmi üç yirmi beş Şubat iki bin yirmi tarihlerinde bugünün öğrencileri, yarın yöneticileri temasıyla ilkini gerçekleştirdiğimiz Tarım Eğitim Kış Kampı'nın ikincisinde sizlerle yeniden bir araya gelmekten çok mutluyuz. Üç gün süren kampımızda çok değerli akademisyenlerimiz ve sektörün önde gelen isimleriyle ülkemizin dört bir yanından gelen ziraat mühendisi adaylarını bir araya getirmeyi hep birlikte hem öğrenip hem eğlenmeyi hedefliyoruz. Dün Erciyes Dağı'nda dekan hocamız Profesör Doktor Osman Sönmez'in kamp ateşimizi yakmasıyla başlayan e, ikinci gününde birbirinden değerli isimlerle birlikte olacağız ve akşam lansman yemeğinde günü noktalayacağız. Yaklaşık iki yıllık pandemi arasında bir araya gelebildiğimiz ilk ulusal etkinliğimizde heyecanımızı paylaştığımız için hepinize çok teşekkür ederim. Son olarak bugün oturumlarımız boyunca bizimle değerli tecrübelerini paylaşacak olan Say- Sayın Bekir Ceyhun Tuğrul'a, Fuat Kunduracı'ya, Sebla Gül'e, Ali Çelebi'ye, Profesör Doktor Cem Özkan'a, Doçent Doktor Özhan Şimşek'e ve Sayın Merve Gülistan Aydın'a çok teşekkür ederim. Tekrardan hepiniz çok teşekkür ederim.
Kıymetli öğretim görevlilerimiz, Anadolu'nun dört bir tarafından gelerek aramıza katılan genç meslektaşlarımız, Ziraat Mühendisleri Odası Kayseri Şubesi olarak sizleri selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl düzenlenen kış kampının verimli ve dolu dolu geçmesini diliyorum. Geleceğin tarımını şekillendirecek siz kıymetli meslektaşlarımıza bu ülkeyi tarımda kendine yeterli bir ülke olma hedefinden hiçbir zaman vazgeçmemenizi temenni ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Herkese günaydın. Ee, Osman Hoca bugün bir önemli etkinliğinden dolayı e, aramızda bulunamadı ama öğleden sonra denildiği gibi gelecek, sizlerle birlikte olacak. Ee, Sayın e, İl Müdürlüğü yetkililerimiz, e, Ziraat Mühendisleri Odası yöneticilerimiz ve sektörümüzün temsilcileri, sevgili öğrenciler, e, ben de dekanlığımız adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu etkinliğin daha devam etmesini diliyorum. Çünkü açıkçası şu anda önemli bir pandemi sonrası zamanı yaşıyoruz. Halen daha içinden geçmekteyiz. Ve gıdanın ne kadar önemli olduğunu anladık, anlıyoruz.
E, ama her ne kadar gıdanın önemli olduğunu anlasalar da kamuoyu ziraat mühendisliğinin bir mühendislik olduğunu daha henüz tam kavrayamadı. Yani bu işin bir mühendislik olduğunu tam anlayamadı. İş kapıya dayanınca sağlıkta gıdadan dolayı bir bozukluk olduğunda bu iş hekimlerin işi içerisine giriyor. Hekimler bu konuda e, görüş bildiriyorlar veya bu konuyla hiç alakası olmayanlar görüş bildiriyorlar. O yüzden sizin bu tür etkinlikleriniz kamuoyu açısından çok önemli bence. Yani tarımın, ziraat mühendisliğinin bir mühendislik olduğu, bu işin topraktan başlayıp insan sağlığını ilgilendiren bir konuya kadar gittiğini sizin bunu çok iyi vurgulamanız gerekiyor. O yüzden ben bu etkinliğe katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Salonda dolu gözüküyor. Hepinize katılımınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli hocalarıma da bugün yapacakları konuşmalardan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Etkinliğin devam ederek sürmesini diliyorum.
Kıymetli dekan yardımcım, öğretim üyelerim ve değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Şimdi öncelikle fabrikamızı tanıtan kısa bir videomuz var, bir onu izletelim. Ondan sonra sunumuma başlayacağım.
Bile e, Kayseri'de Türkiye'nin dört bir tarafından arkadaşlarımızı burada ağırlamak ve en iyi şekilde ağırlamak gerçekten kolay değil. Çok teşekkür ediyorum. Ben çok kısa kendimden bahsedeyim. E, Erciyes Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü öğretim üyesiyim. E, bugün benden muhtemelen e, bahçe bitkileriyle ilgili bir sunum e, bekliyorsunuzdur ama öyle olmayacak aslında. E, bugün biz bahçe bitkileri ya da tarım konuşmayacağız. E, bugün özellikle e, öğrenciyken, lisans öğrencisiyken, kariyer basamaklarını yavaş yavaş tırmanırken neler yapmalıyız, neler yapabiliriz gibi konulara eğlenceli şekilde değinmeye çalışacağım. E, hem de e, yemek öncesi e, birazcık böyle eğlenceli bir sunum yapabilirsek, e, keyifli olursa öğleden sonraki oturumlara e, daha enerjik bir şekilde girmenize katkı sağlarız diye düşünüyorum. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, korkmuyoruz zaten ama yine de biraz şöyle heyecanlanabilirsiniz.
Ben Şeyma Kaya Korkmaz, Bitki Koruma Bölümü mezunuyum. Şu anda yüksek lisans yapıyorum Entomoloji Anabilim Dalı'nda. Ee, benim hedefim e, biz ziraat mühendislerinin bildiği her şeyi sahaya indirmek. Ee, bu uğurda da yapabileceğim her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Yani yapmaya da devam edeceğim. Bu şekilde ilerlemek istiyorum. Çünkü e, ben biliyorum ki bizim bilgilerimiz sahaya inmediği müddetçe e, gelişim mümkün değil. Bu şekilde.
Arkadaşlar şimdi öğle arasındayız. Yemeğe gideceğiz. Yemeğe geldik arkadaşlar.
Akabinde hayat şartları işte Türkiye'nin bazı güzellikleri de var. Her üç beş yılda bir kriz gelir. O krizlerde bazen ekonomik zorluklar yaşarsınız. Bu zorluklar da size bir sürü şey öğretir. Bu zorlukların birinde babamın iflas etmesiyle kaynaklı iş hayatına da başlamak zorunda kaldım üniversitede. Bu neye getirdi? Bütün tarım firmalarına tek tek gidip tanıştım. Ben ziraat mühendisi olacağım. Çalışmak istiyorum, büyük hayallerim var. Büyük işler yapmak istiyorum, bana yardımcı olur musun? Özgüvenim ister istemez biraz dopingliyor bu hareketler. Tabii Anadolu'nun büyük girişimcileri dediğim kısım buydu. Herkes evet, bir tane çocuk gelmiş karşılarına. İşte hedefi ve hayali bile olmayan bir çocuk ama bir şeyler istiyor. Elimizden tutan insanlar oldu. Onları dinledim tek tek. Kurslarına gittim. Üçüncü sınıfın ilk dönemiyle beraber başlayan yoğun bir tempo oldu. Hem okul hayatımı devam ettiriyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Konuşmam başlamadan önce Z M O Kayseri Genç, e, Genç Kayseri ekibine çok teşekkür ediyorum. Emekleri için ve misafirperverlikleri için. E, bugün burada olmamın sebebi, e, birçoğunuz aslında biliyormuşsunuz. Bu da beni çok mutlu etti. E, Kalbimdeki Doğa Projesi. E, yani Afrika'da başlatmış olduğum Kalbimdeki Doğa Projesi. E, çok slayta bağımlı kalmadan aslında size anlatmak istiyorum. Böyle hani daha samimi bir e, muhabbetim olsun diye.
Arkadaşlarım herkese merhaba. Ee, herkese hoş geldi. Ben de hoş buldum bu arada. En son böyle bir kürsüye çıktığımda Isparta Eğirdir Dağ Komando Okulu'ndaydım. Bir fanusun içine elimi attım. Ee, kağıdı verdim. İşte e, Hakkari Çukurca Dağ Komando Tugayı demişti. Böyle alkış kıyamet. Arkadaşlar bir tane fanustan Hakkari Çukurca es, e, eksildi diye çok sevinmişlerdi. Arkadaşlar yaptığımız işleri bir e, kaliteli videoları derlediğimiz bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Bu arada kendimden de biraz bahsetmek isterim.
Uzun zamandan sonra bir araya gelmek, hem de böyle güzel bir etkinlikte ilk defa bir araya gelmek çok çok keyifli. Biz bugün sabah beşte yola çıktık Mustafa Bey'le birlikte. Ee, uzun süreli bir yolculuk sonrası buraya geldik. Bursa'dan geldik. Zannedersem çok fazla şehirden, farklı farklı üniversitelerden gelenler var. Arada tanıştık da. Önce onları bir görebilir miyiz? Ee, Siirt'i duydum, Malatya'yı duydum, Uludağ biliyorum. Başka?
Evet, e, sunuyu açana kadar e, bizler kendimizi tanıtalım. İsmim e, Cem Özkan, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünde öğretim üyesiyim. Bugün arkadaşlar tere satacağız. Terecilere tere satmak deyimini biliyorsunuz. Öğrencilere öğrencilik satacağız. Ya bir profesör öğrencilere öğrencilik satabilir mi?
Size bazı alternatifler sunmak istiyoruz girişimcilik adına. Ee, burada birçok alternatif sunuldu size. Yol gösterildi. Çok değerli yollar. Ama sizin de örnek olabileceğiniz uygulamalar var. Belki bugün ondan bahsedeceğiz.
Çalışıyorum. Türkiye'de bu konuda büyük bir açık var. Ee, özellikle organik tarımda bitki koruma üzerine çalışıyorum bir de. Ben e, tamam hocam hemen hemen e, Kırıkkale Üniversitesi kadrolarına baktım.
Hayır, oyun oynayacağız. Kısa kes.
Ya burada bir açık var, bitki koruma, bitki korumacı açığı var.
İkisini almışlar. Çözmüşler. Kim çözdü?
Bitki korumacı açığı var arkadaşlar. Ben orada da bir hocamız var. Dedim ki hocam ben dedim size organik tarımda bitki koruma konusunda bir sunum yapabilir miyim dedim. Hoca kabul etti. Hocamın sunumlarını bilgisayarından buldum. Onları kopyaladım, yapıştırdım. Bir şeyler elde ettim. Güzel bir sunum hazırladım ve sunum yaptım oraya. Çok beğenmişler. Sonra e, üniversitede dışarıdan ders verme üzere bir dönem ders verdim. Ve öğrencilerimizle birlikte e, uygulama serasında organik fasulye üretimi gerçekleştirdik. Ve ürettiğimiz ilk fasulye Rektör Bey'e ikram ettik. Dedi ya işte bu fasulye nereden geliyor? İşte bir hoca geliyor Ankara'dan, e, öğrenci üretim yapıyor. Bunu buraya alalım demişler. sekiz yıldan beri de oradayım. Bir girişim oldu hocamızın sayesinde. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar başkanı seçtiniz mi? Kim buranın başkanı? Evet, isim ne? Osman. Buranın? Ee, şeyler orada mı arkadaşlar? Yazman nerede? Yazman. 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 Yazmanlar beni iyi dinlesin arkadaşlar. Hiç karışmıyor. Olup biteni on dakika süre vereceğiz. Bir operasyon yapacaksınız. Önce tartışacaksınız. Bu işi yapabilmek için. Sonra uygulamaya gireceksiniz ama yazmanlar olup biteni yazacak. Kim hırslı, kim yavaş, kim şamatacı, diğerleri de seyredecek, destekleyecek. Anlaşıldı mı? Hiç karışmıyorsunuz. Kağıt kalem veriyorsunuz Şahin Hocam. Evet, şimdi önünüzde bunlar var. Bununla hemen başlıyorsunuz, kule yapıyorsunuz. Birinci kırmızı diyoruz. Doğru mu? İkinci mavi diyoruz. Üçüncü, üçüncü beraber oldular galiba. Evet, üçüncü de beraber. Şimdi arkadaşlar şu üçüncüyü bir alalım. O grubu alalım. Yazman'a gel bakalım. Yazman çok iddialı bir yazmanı var. Başkan da buraya gelsin. Yazman hiç not almadı ve kendine çok güveniyor. Ben ne olup bittiğini bir anlatsın.
Bakın şimdi isimlerine bakmam lazım. O isimleri öğrenin.
Kürşat arkadaşımız vardı öncelikle. Kürşat arkadaş Kürşat arkadaşımız daha önceden de bu böyle bir yarışmaya katılmış. O yüzden dedi ki önce üçgen yapacağız, sonra beşgene döndü bir anda konu. O yüzden ilk başta çok konu ayrılığı yaşadık.
Peki başkanı sağlıklı seçtiniz mi?
Hayır.
Kim olmalıydı başkan?
Bence
Bakın hep böyle yapıyoruz, seçimleri savsaklıyoruz. Sen başkandın. Evet, üçüncü olmak nasıl bir şey, sonuncu olmak?
Hocam hiç alıştığım bir şey değil.
Peki neydi, problem neydi? Seni mi yanlış seçtiler? Arkadaşı soralım.
Yok.
Başkanı yanlış mı seçtik?
Başkan seçimimiz çok doğruydu. Sonuna kadar arkasındayız.
Başkanın ne özelliği vardı?
Hepimize moral kaynağı oldu ve fikirlerin başta çıktığı yerde arkadaşlar onların hepsini destekledi.
Arkadaşlar bir dinleyelim, birazdan yapacağız. Geliyorsunuz. Evet. Şimdi ekibin el becerisi en iyi kimde?
Sanırım evet hepsiydi ama bir tık öndeydi.
Yok, oraya soruyorum.
Arkadaşımın ismini göremiyorum şu an tekrar.
Evet.
Mehmet Çakır.
Peki size de kısa soralım, kısa keselim. Ekip çalışması mı yoksa fikir mi önemli arkadaşlar?
Ekip çalışması.
Bir alkış da buraya. Evet, ikinci nerede? İkinci. İkinci burada değil mi? Evet. Ne oldu bitti bir anlat bakayım. Niye birinci olamadınız?
Ee, bir kere
Tasarımda mı problem vardı, başkanda mı problem vardı, ekipte mi problem vardı? Oraya anlat.
ya, e, ekipte herkes aynı anda konuştuğu için iletişim biraz kötüydü.
Birincilik öyle bir şey yani, konuşturur adam.
O da öyle.
Vallahi konuşturur. Dinleyelim, oraya gel, gel şuraya. Çık şuradan. Dinleyin beni de. Şöyle, dinleyin beni de.
Dinleyin beni lütfen.
Ha, evet, aracılık
Ekibimiz çok hırslıydı. Aynı anda çok fazla e, kafadan ses çıkıyordu.
Başkan kimdi?
E, Haco'ydu.
Sağlıklı seçtiniz mi başkanı?
Başkan, evet, başkanımız çok hırslı ve istekliydi. Zaten her şeyi yaptılar kazanabilmek için. E, ama parlak bir fikir de önemli, ekip çalışması da önemli bence.
Evet, ee, başkandan memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
Peki bir daha aynı yarışmayı yapsak sonuç değişir mi, yine ikinci mi olursunuz?
Değişir.
Değişir. Ne olur? Üçüncü mü olursunuz?
Birinci oluruz.
Birinci olursunuz. Keyifli miydi ekip çalışması?
Çok keyifliydi.
Tek başınıza yapsanız o kadar keyif alır mıydınız?
Hayır elbette.
Evet, bir alkış da buraya.
Güzel fikirler verdi. Aslında sadece devlet kurumlarına bağlı kalmak gerekmiyor. Bakın Burdur'da bir e, düğüne gitmiştim. Orada bir öğrencimiz yanımıza yaklaştı. E, mezun olmuş bizden. Ne yaptığını sorduğumda, hocam K P S S veya ALES'le uğraşmadım.
Sera kurdum dedi ve serasını gezdirdi. Gittim gördüm, inanın öğrencimizin kurmuş olduğu sera profesör hocasından daha fazla para yapar hale gelmiş. Dolayısıyla sizlere şunu söylemek istiyorum. Yani illa Tarım Bakanlığı'nda, D S İ'de şurada burada çalışacağız diye beklemeyin. Sizler kendi şirketlerinizi kurabilirsiniz. Şu an TÜBİTAK olsun, diğer kurumlar olsun, girişimcilere gerçekten güzel destekler veriyor. Dolayısıyla biz bu tür etkinliklerle sizlerin sadece devlet kapısına mecbur olmadığınızı, siz mesleğinizi iyi bir şekilde icra ederseniz, yani sadece diploma işi getirmiyor. İşi öğrenmek çok çok önemli. Bu arada tabii bizler de eğitimciler olarak bizlerin de problemleri var. Sizleri en iyi şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Yetiştirebilmek için de bence bu tür etkinlikler belki okuldaki görmüş olduğumuz derslerden çok daha etkili. Çünkü size bir fikir veriyor. Şunu yaptığımızda bakın şöyle para getirebiliyor. Devlet de bu konuda gerçekten güzel teşvikler başlattı. Mesela şu an ziraat fakülteleri olarak biz e, bin dört projesi, TÜBİTAK mükemmeliyet projesi verdik ve elli milyona kadar da bütçesi var. E, gerçekten burada T H S seviyesi üç olup da altı, yani bir fikrinizi bulmuşsunuz, bunu ürüne çevirebilmeniz için devlet gerçekten büyük destekler veriyor. Dolayısıyla bunlarla biz sizleri birleştirdiğimizde çok daha güzel şeyler yapacağınıza inanıyoruz. Son olarak şunu vurgulamak istiyorum. Bakın çok farklı bölgelerden gelen öğrencilerimiz var. Doğudan, batıdan, güneyden, kuzeyden, e, farklı sosyal, e, sınıflardan gelen öğrencilerimiz var. Şunu hatırlatmak istiyorum ki arkadaşlar, çevremize dönüp bakın. Irak'ın durumuna bakın. Suriye'nin durumuna bakın. Bunların şu anki bu durumda olmalarının temel sebebi birbirlerine karşı e, kimisine Sünni, kimisine Alevi, kimisine Kürt, kimisine Türk, kimisine Arap, kimisine Çerkez diye bölmelerinden kaynaklandı. Onun için siz gençlere şunu hatırlatmak istiyoruz. Renginiz, teniniz, mezhebiniz ne olursa olsun birbirlerinizle konuşun. Çünkü konuşmadığınızda aranıza başkaları girer, sizleri ayrıştırır. Dolayısıyla birlik ve bütünlük içerisinde bu memleketi çok daha ileriye götürecek fikirler sizlerden çıkacak. Bizler sizlere güveniyoruz. Tekrar katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.